İyi akşamlar. Cümleten merhabalar sevgili takipçilerim. İnşallah iyisindir sevgi, iyisinizdir sevgili takipçilerim. Herkese cümleten iyi akşamlar. Şimdi ben şöyle bir kısa video çekeyim dedim. Ee, pizza yaptım. Görüyorsunuz. Bu pişmemiş. Bu da pişmiş. Bu piş, pişmemiş hali. Bu da pişmiş hali sevgili takipçilerim. Bunu fırından çıkardım. Şöyle görüyorsunuz hamurunu. Güzel oldu. Fena değil. Bayağı oldu ben de yapmayalı. Malzeme olarak e, domates, sucuk, biber, zeytin, kaşar falan böyle kattım malzeme olarak. Şöyle size üstten göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bu da benim pizza tabağım. Ben bunu bayağı bir önce almıştım. iki üç yıl oluyor. Bunları şimdi bu pizza tabağında servis yapacağım. Ee, sevgili takipçilerim. Şöyle şu kavanozlarımı almıştım ya. Şöyle iki tane daha aldım. Bunlardan birine kek, birine kurabiye. Bu çerezlik, bu da lokumluk olacak. Bunlardan <laughs> dört tane oldu. Sevgili takipçilerim. Bu şekilde bugün pizza yaptık. Çocuklar pizza istedi. Sırayla pişiriyorum. üç tepsi oldu. Görüyorsunuz bir tanesi de orada pişiyor. Yuvarlak tepside. Böyle arkadaşlar. Biraz masamın üstü karışık. Bulaşıklarım var orada. Bulaşık yıkadık bayağı bir. Hem makinede hem orada onlar yerine yerleşecek. Böyle arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bu şekilde pizzamız. <clears throat> Şimdi bunu e, ikinciye atacağım. Bu ikinci. Ondan sonra üçüncüyü de pişirdikten sonra bunları servis yapacağım. Salatalık turşusu, kola yanında, ketçap. Çocuklar öyle sever. E, bu şekilde servis yapacağız. Pek fazla biberlerini falan yanık yanık yapmadım arkadaşlar. Yoksa hamuru bu sefer şey olacak. Şu hamuru çok sert olacak. Yani iyice kızaracak. O zaman çok sert olur. Dişimiz kesmez. Böyle yumuşak yumuşak daha güzel arkadaşlar hamuru bence. Bakın yumuşacık. Şimdi benim şurada şeyim vardı. Şunlar benim şey örtülerim. Üstüne örtsem mi bilmiyorum ama ya da böyle kalsın. Bunlar e, poğaça, kek böyle şeyleri e, koyuyorum. Böyle sevgili takipçilerim. Fırındaki de bayağı bir kabardı. O da pişmek üzere, az kaldı.
Böyle bu şekilde. Ee, sizler ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Tatilimiz az kaldı. Bugün bugün herhalde bugün e, Salı e, yirmi yedi Ocak Salı arkadaşlar iki bin yirmi beş. E, yirmi yedi Ocak olması lazım. Ya da yirmi sekiz Ocak arkadaşlar. Pazar Pazar günü ayın ikisi, üçünde okullar açılıyor. E, üç dört gün tatilimiz kaldı ya da dört beş gün. Dışarısı da karardı. Ben de burada sıca- çok sıcakladım sevgili takipçilerim. Şey yapıyorum. Pizzaları yaptım, pişiriyorum. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Başka ne anlatayım sevgili takipçilerim? Uğraşıyoruz. Çocuğun dersleri, koşturmaca, ev işi, yemek, şuydu buydu derken günler geçti. on beş tatil de bitti. Sevgili takipçilerim, on beş tatil bitmek üzere. İyi, en azından ee, güzel geçti tatilimiz. Fena değil. Böyle arkadaşlar, şöyle yakından da göstereyim size, bakın. Kaşarı domates sosunun dibine serdim. Şimdi tadına bakacağız biz. Bakalım nasıl olmuş. İnşallah güzel olmuştur sevgili takipçilerim. Ee, ben öyle dediğim gibi fazla kızarttırmadım ya. Öyle yanık yanık oluyor. Böyle daha güzel. Zeytinleri de artık bu şekilde bütün bütün koydum. Böyle sevgili takipçilerim. Oldu arkadaşlar. Ben veda edeyim size. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle pizza e, yapınca bir çekim yapayım dedim. Sizlere göstereyim dedim. Yapılışını daha sonra çekeriz arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize iyi tatiller, iyi akşamlar. Şöyle ben pizzalarımla, pizza tabağımla ve orada kek, kurabiye var o kavanozlarımda. Bunlarla veda ediyorum sevgili takipçilerim. Pizza tabağımı BİM'den almıştım. O bir ara geldi iki üç yıl önce, bir daha hiç rastlayamadım. Hiç gelmedi böyle bir tabak. Çok hoşuma gidiyor bakın. Çok güzel. Üzerinde de yazıyor. Evet, iyi akşamlar arkadaşlar tekrar. Cümleten hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.